Gece gündüz sayıkladım ismini. Rüyamda gördüm o melek cismini. Unutmadım hayalini, resmini. Yüreğine sevdam ağır mı gelir? Şimşek gibi aşkla bana çarpmadın. Sol yanımda hazır yerin bakmadın. Gönlüme yıldız olup da akmadın. Yüreğine sevdam ağır mı gelir? Yokluğunda sana yazdım hecemi. Şaşırmışım gündüzümü gecemi. İster misin şimdi sensiz ölmemi? Yüreğine sevdam ağır mı gelir? Yağmur oldun yüreğimde damlasın. Yar dedin mi ardım sıra ağlasın. Şair Resul yüreğini dağlasın. Yüreğine, yüreğine sevdam ağır mı gelir? Ağır mı gelir?